Şimdi e, bizim de bir e, arkadaşımız var. Onun da bir zevki var. Antika zevki. E, antika parçalar topluyor. E, yine bir müzayedeye geliyor ve bakalım bu müzayede nasıl geçecek? Hep beraber izleyelim efendim.
Fikri, her şey tamam mı? He? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Anlaştığımız gibi müzayededeki bütün eserleri kelepir fiyata alabilecek miyim? He? Eserler benim olacak mı?
Evet, alabileceksiniz. Çünkü aşağıdaki kahveden üç tane adam ayarladım. Onlar da sizinle beraber göstermelik olarak açık arttırmaya katılacaklar. Ama korkmayın, onlar biraz fakir. Hiçbir şey alamazlar.
Ay çok mutluyum Mesut. Evim tarihi eserlerle dolsun istiyorum. Mesela nasıl biliyor musun? Kah Osmanlı Hanedanlığından bir çanaktan lokum yiyeyim. Kah bir köşede Venedik tüccarının pabucundan şerbet içeyim. İpek yolu yolum olsun, evime neşe dolsun. Ben yazdım nasıl?
üç A sınıfından Burcu arkadaşımızın şiiri için onu tebrik ederiz. Yahu tarihi esere düşkün olmasam seni hemen boşar bir gençle evlenirdim. Lakin düşkünüm.
Çok ince bir espriydi efendim. Ee, siz hiç merak etmeyin efendim. Şimdi birazdan burada olurlar. Bu arada Kral yedinci Arthur'un tüfeği de satışa çıkacak.
Ne diyorsun ya? Bak zevkten dört köşe oldum şimdi ha.
Aa, ay.
Çok güzel. O muhakkak benim olmalı. Zira Arthur'a düşkünüm.
Evet.
İyi günler Fikri abi. Ben Bahadır. Bu da en yakın arkadaşım Mustafa.
Tabii tabii, çok yakın.
Efendim, size söylediğim göstermelik alıcılar da geldiler. Ee, isterseniz ben izin verirseniz onlarla biraz ilgileneyim.
Ha. Ulan bunlar tipten de fakir. Neyse, işimizi görsünler de.
<laughs> Tabii efendim.
Gel hayatım.
Biz gidelim.
Hoş geldiniz.
Teyze. Teyzeciğim cüzdanını unutmuşsun, getirdim ha.
Aa, sağ ol kızım. Sağ ol, ben unutmuşum da kafam hiç çalışmıyor.
Ya bir dakika. Berrak Tüzünataş değil mi bu ya?
Merhaba, evet.
Evet canım, kendisi yeğenim olur.
Ay benim de bir şeyim olsun.
Evet evet, benim de olsun.
Ee, ben sizinle kahvede batak eşi bile olmam yalnız. Ee, teyzeciğim dolar ihtiyacımız olacaksa arabada.
Ha, onları da alalım.
Tamam.
Bugün alışverişim var. Keş lazım. Hadi gidelim geliriz.
Dikkat edelim de araba çok dolar.
Geç kızım, geç.
Bana bakın, size söylediğim eskici burası. Yani bir nevi bit pazarı. Yani ucuza birkaç bir şey alırsınız diye sizi çağırdım. E, bu arada siz üç kişi olacaktınız. O üçüncü nerede yan masadaki?
Sen onu da mı çağırdın abim ya? O gelmesin. O katiyen gelmesin.
Evet evet gelmesin.
Neden gelmesin?
O ki onun beğendiği ülkeye meteor düşer.
Düşer.
O öyle biri ki maşallah dediği çift tek celsede boşanır.
Boşanır.
O nazar boncuğuna tepki olarak doğmuştur.
Muştur.
Çünkü o, çünkü o,
O. O.
Ne lan?
İyi günler. Müzayede var dediler, geldim. Doğru mu geldim?
Evet, doğru geldiniz. Buyurunuz yerlerinize geçiniz. Birazdan başlıyoruz.
Yürü, yürü. Ah, yetiştik. <laughs>
Hoş geldiniz.
Geç kalacağız diye çok korktum.
Hoş geldiniz. Değerli koleksiyonerler, bugün açık arttırmamızı nadide bir eserle açıyoruz. Fikri, görmüş olduğunuz eserimiz Çin Hanedanı Hing Hang Yong'un tuvalet güğümüdür.
He. Ben arttırıyorum, arttırıyorum ben. Ben arttırıyorum.
Buyurun.
Ee, helalinden üç lira veriyorum buna.
Efendim çıldırdınız herhalde. Çin Hanedanı diyorum, Hing Hang Yong diyorum. Lütfen, Çin.
He, tamam işte Çin malıymış. E, tamam o zaman sizin o yani gül yüzünüz için dört lira veriyorum, daha da olmaz ama dört olur artık.
Dört lira mı? Mümkün değil efendim. Çünkü her eserimizin bir alt limit fiyatı vardır. Eserimizi bin liradan açık arttırmaya çıkarıyorum. Buyurunuz efendim.
Bin bir lira.
Anam bin bir lira mı? Ben ona bin bir lira versem <laughs> bağırsaklarım güğüm güğüm olur. Üç ay tuvalete çıkamam maazallah.
Ya bunun aynısı benim kaynımda var ya. Beş liraya aldı Eminönü'nden ha şuradan beş. Vallahi beş lira.
Evet evet kaynında var.
Bayanlar baylar, yok mu arttıran?
Vallahi efendim kimse arttırmayacak. Artık verelim.
O zaman satıyorum. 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 Sattım.
İşte bu. Parayı da peşin veriyorum ben size.
Çok teşekkür.
Buyurun.
Teşekkür.
Buyurun efendim, güğümünüz.
Ah, güğüm benim oldu. <laughs> Bugün benim güğüm ya.
Ay.
<laughs>
<laughs> Ay çok mutluyum Mesut. Alalım onu. Kah içine çiçek ekerim, kah vitrine koyar, caka satarım. Keyfimin kahyası mısın be? Kah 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 kah.
Aa.
Uzaktan fark edemedim di. Işığa tutunca ne güzel de parladı. Pek de çıkmış, pek de güzel. Ben de onu tuvalette şop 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 şop. Ne güzel de kullanırdım. Keşke benim olsun.
Güğümüm!
Nazar vardı, o çıktı Allah'ım. Kem gözlü birinin gözü kaldıysam herhaldeysam ki.
Hanımefendi, bu güğüm kırıldı.
Evet.
Ben bunu veriyorum, paramı geri verin lütfen.
Böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Biz size bunu sattığımızda eser sağlamdı. Bu sizin probleminiz. Lütfen geçiniz yerinize oturunuz.
Sen övünce kırıldı. Arkadaşım, sende biraz kem göz mü var ya?
Kim? Ben de. Üstüme iyilik sağlık. Külliyem yalan. Benim yüzümden gözümden nurlar akar. Suratına baktığıma hayır kısmet yağdırırım. İçim temiz.
Yok yok, ben orada bir devreye gireyim. Ben beyefendiyi mahalleden tanıyoruz biz. Yani beyefendinin maşallah demeye gittiği sünnet düğünündeki çocukların o güzelim gecesi arkadaştan sonra kına gecelerine dönüveriyor.
Evet evet, çok yiğit harcadı.
Aa, saçma saçma konuşmayın canım.
Ya.
Güğüm çok eskiydi, parçalandı yani. Batıl batıl konuşmanın bir anlamı yok bence.
Konuşun hanımefendiciğim, konuşun. Sen ne güzel yanına kendini onaylayacak bir arkadaş bulmuşsun. Oh, istediğini söyle.
Heh, o kadar kolay değil işte. Ben Mustafa'yla olan arkadaşlık ilişkimize emek sarf ettik. Biz yani yıllarımızı verdik. Öyle değil mi yakın arkadaşım Mustafa?
Tabii tabii, verdik.
Hı.
Aa, ne harika, ne güzel bir arkadaşlık. Benim yanıma da çok yakışıyordu. Yazın da deve güreşi oynardık. Keşke benim olsa.
Vallahi kardeş.
Ulan vallahi senden bir anda tiksinti duydum ya. Aa vallahi ne kadar tiksindim senden ya. Sen ne gıcık bir tipsin. Aa bir anda bir ayılma geldi bana. Üç kere beş, on beş. Vallahi ayıldım. Oğlum sana düşmanım. Yürü git lan hayatımdan.
Aa, Mustafa! Mustafa! Ya sen ne kem gözlü bir adamsın. Yakın arkadaşımı benden ayırdın. Mustafa sağım boş kaldı. Düşüyorum ne olursun. Mustafa!
Evet, gidenler gitti, kalan sahalar bizim diyerekten açık arttırmamıza devam ediyoruz. Şimdi sırada dünyanın en nadide, en önemli parçalarından biri var. Rönesans dönemine ait bir tablo. Mona Lisa Fikri.
Aa! Mona Lisa aynı Mahmut eniştem. İnsan insana benzermiş derler. Tıpkısı.
Sen bakma, kem gözlü.
Evet, bu sefer bu nadide eser için sizlerden yüksek bir fiyat bekliyorum. Açılış fiyatı beş milyon. Buyurun.
Beş milyon mu? Anam Da Vinci'yi mezarından kalkıp getirseniz adamın kendisi beş milyon dolar etmez. Ben resmi beğenmedim ama çerçeveye yirmi lira veririm.
Allah'ım deli çıkacağım. Çok nadide, çok önemli bir eser diyorum. Siz çerçeve diyorsunuz. Yok mu arttıran bayanlar, baylar?
Kem gözlü arttırmıyorsa beş milyon bir dolar.
Ay yine bir dolar diyor cimri ya. Yok efendim yok. Başka arttırmalar istiyorum efendim. Başka fiyatlar. Yok mu arttıran? Haydi baylar, bayanlar.
Yok efendim, görmüyorsun, satacağız işte mecbur.
Sudan ucuza mı satacağım Mona Lisa'yı? Evet pekala. Satıyorum, satıyorum, sattım.
Aa, işte Mona Lisa benim.
Evet.
Buyurun, burada da keşferiyim.
Teşekkürler.
Ay çok mutlu oldum Mesut. En sevdiğim tablo bu. Baksana bir tarafı gülüyor, bir tarafı ağlıyor.
Hakikaten de öyle ha. Bir tarafı gülüyor, bir tarafı ağlıyor. Okey oynarken benim elimi hep yüzümden anlıyorlar. Benim de suratımın yarısı gülse, yarısı ağlasa hiç kimse elimde ne olduğunu anlayamaz. Keşke benim olsa.
Aman keyfimiz yerinde. Oh!
Aa! Ay!
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Ha, bu arada neşeliyim onu bilin de. Da Vinci'nin şifresini veriyorum, yazın lütfen. otuz dört kırk dört.
Aa! Ay! Ay inanamıyorum, şoktayım şu an. Mona Lisa çifte telli oynuyor. Ne biçim adamsın sen be pis musibet.
Benimle ne ilgisi var ya? Allah Allah. Mahmut eniştemi size Mona Lisa diye kaktırıyorlardı da. Ben sizi kurtardım namkörler.
Bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok yalnız. Çünkü para iadesi yapmıyoruz.
Ulan senin yüzünden Mona Lisa boş metrobüs peşinden koşan adam gibi tablodan çıktı gitti ya. Battım, battım resmen. Fikri!
Batırdın müzayedeyi. Terbiyesiz. Defol git. Çık dışarı. Çık, çık.
Nereye gideyim ya ben müzayede bitmeden hiçbir yere gitmem. Sanat düşkünüyüm ben. Benim evimde dört tane manzara resmi asılı. Ahşap boyayan kişiyim ben.
Defol git terbiyesiz. Terbiyesiz.
Aa, ne kadar sert, ne kadar erkeksi bir yapınız var. Ben hiç öyle değilim. Bir kuş kadar ürkek, bir kelebek kadar narinim. Siz ne kadar sağlam görünüşlü bir adamsınız. Keşke ben de öyle olsam.
Ama şimdi bu kuş diyor, kelebek diyor. Ben duygulandım, içeride gidip ağlamak istiyorum. <laughs>
Ay adam.
Hay ağzına at otursun be adam.
Bu adam benim olsun dediği mumyaya şükür namazı kıldırtmıştır be.
Ama hadi artık beni oyalıyorsunuz. Benim daha buradan gidecek sekiz tane daha müzayedem var. Lütfen yerinize geçer misiniz?
Hayır efendim, ben girmiyorum ya. Zaten battım, küstüm ben.
Siz bilirsiniz ama biz devam ediyoruz bayanlar baylar. Sıradaki eserimiz yedinci Arthur'un bıldırcın avlarkene vurulduğu tüfek.
Hayır olamaz. Yedinci Arthur'un tüfengi.
Evet.
Bu benim olmalı. Söyle ulan, bu tüfekte de gözün var mı?
Tüfek istemem, savaşa karşıyım. No var.
O zaman açık arttırmayı başlatıyorum. Bir milyon.
Bir milyon bir euro.
Ay yine bir euro diyor. Pekala. Satıyorum, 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 sattım.
Ah, sevinçten çıldıracağım ya.
Buyurun.
Durun paranızı vereyim.
Alayım.
Buyurun.
Mersi. Buyurun.
Ay çok güzel. İstersek şişe vururuz, istersek evimizi süs diye asarız.
Aa, süs için mi? Öyle olduğunu bilseydim ben de alırdım. Ayvalık'taki yazlığıma da çok yakışırdı. Asardım da her görenler de oh da ne güzel olmuş derlerdi. Ay çok güzel. Keşke benim olsa.
Ne oldu lan? Ne oluyor?
Parayı sever
Hay Allah. Kral Arthur içini dolu unutmuş Allah'ım.
Ay, yeter ulan, yeter be. Şu adama bak. Allah'tan bizim tipimizi beğenmedin. Beğenseydin burada hakikaten ak diye gidecektik hepimiz.
Ben seni ne yapayım be? Senin tipin bana hiç hitap etmiyor.
Bana, aa, suratını sincap tutmuş gibi gelmiş burada bana sövüyor. Bizim genimiz çok iyidir bir kere. Sen Berrak Tüzün Ataç'ı tanıyor musun? Benim yeğenim olur canım.
Aa.
Ay yok, yok, hayır, hayır, yo yo yo. Oo!
Evet, evet.
Ay.
Aa.
Ay yok yok yok.
Aa. Ben o kızı çok beğeniyorum. Onun saçları çok güzel. Aa, gözleri çok güzel. Ay ben o kıza varsam çok da mutlu, çok da fevkalade olurdum. Aa, keşke benim olsa.
Teyze! Ay teyze iyi misin? Ay tüfek sesleri duydum, aklım çıktı.
Ay bayılacağım şimdi, ne hale getirdi kıza bak. Ne yaptı bu kıza?
Berrak, Berrak ne olmuş sana? Tuvalette ekmek mi yedin kızım sen?
Göz kalemin falan mı akmış lan?
Yok yavrum, göz kalemin değil.
Gözün mü?
Senin çatın komple uçmuş. Minare gitmiş, mihrap da gitmiş yavrum Ay ben bayılacağım şimdi, ben kendimi kurtaracağım. Ay bu adam manyak.
Ne oluyor ya? Teyze!
Hiç üzülme, tipin gitmiş ama sesin yerinde. Maşallah bülbül gibi sesin var. O sesle yılanı deliğinden çıkartırsın. Benim senin gibi sesim olsa hemen single çıkartırım. Keşke benim olsa.
Aa, nasıl çirkinleştim mi şimdi yani ben? Aa, sesime bak. Ses deneme bir ki. Ne oluyor lan?
Yok yok bir, bir şey yok, sesin gayet güzel. Puslu puslu. Aynısı Hayko Cepkin. Sana bir de hemen kaset yaparız. Gel sen beni dinle.
Gerçekten mi?
Tabii tabii. Ondan sonra konserlerini de B K M'de veririz. Oranın salonu da çok güzel, çok da kalabalık. Işıkları da şıkır şıkır. Keşke benim olsa.